Selamlar. E, Metin iki Marmara'nın yeni bir ticaret videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar yine dolu dolu bir bir gün geçirdiğime inanıyorum. Hatta bir buçuk gün. E, şimdilik sizi videoyla baş başa bırakayım. E, son olarak e, desteğinizi esirgemediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler dilerim. Şöyle bir tane kuşak alıyorum. iki won beş M'den. yedi ortalama. S T'si düşük ama bu satılır. Ee, şöyle elli iki tane kötü ruh alıyorum sekiz won'a. Bu dursun şimdilik. Ee, elimize münzevi geçtikçe etkinliklerde Sura'nın keskinliğini okuruz. E, ucuza geldi. on beş M'e geldi tanesi. Ee, gece sadece korku maskesi satılmış. Başka da bir şey satılmamış. Şu aldığım okeyleri atayım pazara. Bunlar satılır. Bir paketi, e, bir pakete yakın bize kar kaldı. Bunları atayım. Şunu da yani yedi ortalama bu satılır ya. iki won beş M'e aldım. iki elliye gider bu bir şekilde. Böyle. Bu arada bir tane daha triton başımıza bela ettik. Bakalım nasıl yapacağız. Şunu da şöyle koyalım. Başka bir şey yok. Aynen. Ee, şöyle kırk bir tane gümüş okey üç ona alıyorum. Hayırlı olsun. Bunları böyle böyle satarız. Şöyle on üçlü on üçlü bölüp satıyorum ben. Şimdi yan çarıma girdim. Ee, ıvır zıvır her şey bitmiş. Bir yirmi sekiz won'u üstümüze alalım. otuz kırk won var burada. Ya şunlar var. Bunlar önemli değil. Bunları toplu aldım zaten. Uygunu aldım. Bunlar kalmış. Şimdi e, toplu balık sandığı alacağım. Arkadaş gelsin. E, açımı üç M'den verecek. Şu an pazarda açımı minimum e, üç nokta yedi açımı. E, ben onları bir stoklayayım, alayım. Bunları da atarım pazara. Şimdi balık sandıklarını aldım. E, elli beş adet orta açım, on adet de büyük açım aldım. E, şu an satmayacağım. Yani şu an bile satsam buradan e, bir won karım var. Ama şimdi satmayacağım. Biraz beklesin. Şöyle balık sandıklarımı da kurdum. Bunlar gider bir iki saate. Hazır sekiz saati var zaten pazarın bitmesine. Ee, birazdan biter bunlar herhalde ya. Yani güzel bir e, kar edeceğim bunlardan. Yani şunlardan açımı e, sandık başına iki yedi yüz kar edeceğim. E, şunlardan da dört, dört M kar edeceğim. Yani güzel bir kar olacak benim için. Ben hesapladım ama iki won'dan fazla bir karım olacak.
yedi saat sonradan merhabalar. C bire girmeden önce C H ikiyi bir gezeyim dedim. Şöyle bir bilezik gördüm. Yani bu tam cadılık bir bilezik. Şunu alayım. Niye alamıyorum? Bu muydu? Ha. Ya bu beş won'a satarım. Anadolu'da buna benzer bir bileziğim vardı benim. Ee, hatta neyi vardı? Yo aynen e, bunun gibi bir şeydi yani. C- yüz tane cadıya tank oluyordu bedensel. Ne hava yakıp ne bir şey yakıyordum. Ben bir şey daha olursa açarım kaydı birazdan. Ee, balık sandıklarımız satılmış. Çok güzel. Buradan e, iki won bir kar ettik. Ben şunları alayım. Ee, şimdi bunu won'a çevirsem mi çevirmesem mi kararsızım. Bir ayar vereceğim. Ee, yan çardan bir pazara bir item koyup ondan çekeceğim. Maksat won vergisi gitmesin. Ben bir ayar çekeyim, hemen geliyorum. Şimdi ana çardaki parayı, yani yan çardaki parayı ana çara aktarayım. Şunu çekeyim kendi pazarımla. Şimdi Hüma'ya geçiş yapalım. Şimdi kırk iki won yan çardaydı. Ee, kırk kırk üç wonluk satış yapmışım yedi sekiz saatte. Evet, sekiz yüz küsur wonumuz var. Ama şöyle bir sıkıntımız da var. Pazara item atamıyorum. Şunu atamıyorum geri. Aynen. Bakalım bir şeyler satılsın. Ee, ondan sonra bir şey olursa zaten açarım kaydı. Ee, şöyle bir tane item alıyorum. dört won'a. En ucuzu dört doksan. Becerili savaşçı kaskı. Ben bunu beş efsun yapacağım. Elimde bayağı bağlı arttırma var. Hani şey yapıp beş efsun yapıp altı yediye satmaya çalışacağım. Öbür, öbür türlü zaten elimden gitmez o, e, şeyler. Arttırmalar. Arkadaşlar yedi tane arttırmayla e, eklendi. beş efsun oldu. Bir tane de şeyim vardı. Efsun değiştirme. Şöyle bir şey geldi. on rüzgar, yirmi ölümsüz. Yani bilmiyorum para eder mi etmez mi ama. Bakalım bir deneyeceğim satmayı. Böyle iki yüz tane gümüş okey alıyorum. Bunları böler böler satarız. on beş ona verdi sağ olsun. Teşekkür ettim. Pazarı doldurdum da pazar bugün sakin. Pek satış yok. E, yüz sekiz tane e, gümüş okey aldım. Bunun sekiz tanesi bize kar kalacak. Şöyle bölelim. Bunu da pazara atalım. Şöyle toplu e, okeyler alıyorum. yüz otuz üçe on üç. Buradan bir iki won karımız olacak. Hayırlı olsun. Bir tane B B S alıyorum on bir buçuğa. Büyük bedensel savaşçı G. Aynen. Arkadaşlar kırk M daha vereceğim. Ee, biraz bunların ticaretine gireceğim. Ee, on ikiden gidiyor.
beş dakika geçmedi. Bütün gümüş okeyler satıldı. Ee, iki won kar ettik. Güzel. Hatta iki küsür won. Ee, bir de üstüne dört, yedi, on, on iki, on üç tane de gümüş okey karımız oldu. Yani em, bir beş buçuk altı won kadar. Bir tane antika safir alıyorum bir won'a. Bir on beş M de buradan gelecek. Şöyle iki parça item alıyorum altı won'a. Ee, otuz beş ortalama elementli bir K D P. on beş büyü, on beş şimşek, yirmi hayvanlı bir tane demir kask. Ee, buradan bir iki won gelirimiz olur. Hayırlı olsun. Arkadaşlar iki parça daha item alıyorum. bin E P beş kritik, beş delici, bin beş yüz beş kritik. Buradan da bir, e, bir buçuk won gibi bir karımız olur. Hayırlı olsun. E, demin kayıt dışında bir won'a şunu artı üç haliyle aldım. E, otuz M taşladım. Bir de on iki tane bağlı kutsama attım. dokuz oldu. Bunu da, e, üç buçuk won'a atarız pazarımıza. Hayırlı olsun. E, sekiz veya sekiz buçuk won'a aldığım gümüş kolyeyi dokuz buçuk won'a satıyorum. Hayırlı olsun. Birkaç gün bekledi elimizde ama olsun. Aha. Satamıyorum. Ee, birkaç gün bekledi ama olsun. Hayırlı olsun. Ben birazdan pazarımı toparlarım. Ee, şunları falan atarım. Bir şey olursa kayda girerim. Hayırlı olsun. Ee, pazarımı doldurdum şöyle. dört buçuk, dört yirmi altı, yok bu değil. dört, üç, tamamdır. Pazarımız şöyle şimdilik dursun. Demin kayıt aldım mı bilmiyorum. Ee, şunu aldım altı ona. Bu sekiz buçuğa gider. Ee, şöyle sekiz buçuğa kurayım. yirmi eşya on ölümsüz. Orta şekerli güzel bir küpe. Şunlar da maşallah çok K S atıyorlar ama akşama gider diye düşünüyorum. Bunların hepsi zaten komple kar. Bunları da koyalım, üstümüzde kalmasın. Ha, bir de şunu çektim. sekiz eme niye koymuş bunu bilmiyorum. Ben bunu otuz dokuzdan atacağım pazara. otuz M de buradan gelsin. Ee, sekiz on elli bir. Tamam, pazarımız dolu. Böyle bir tane kask buldum. Ee, bunun düz on beş şimşekleri zaten bir won. Bunu bir otuz, bir otuz beşten falan pazarımıza atarız. Pazarı geziyordum. Şöyle bir, e, yirmi eşyalı gümüş bilezik buldum. Bunu beş yirmiden atacağım. Şu an pazarda yok. altıdan başlıyor. Şöyle bir tane ayakkabı buldum. bir yirmi beşe. Bunu bir altmıştan atacağım pazara. Aslında bir dakika, emin olmak için bir daha bakacağım. bir elli. Yok tamam, ben bunu bir altmışa falan atarım pazara.
Şöyle bir tane korku maskesi gördüm. on ateş, on ok, yirmi ok falan filan filan. Bu dört buçuğa gider. Bunu da atayım pazara. Şöyle iki yirmiye bir tane, yani düzünden de ucuz. üç efsun bir kask buldum. Değişmelikleri kaçtan başlıyor? Yani değişmelikleri yok. Neyse bunu da atarız. Bu üç won eder ya minimum diye düşünüyorum. Bir tane şöyle kaburga gördük. üç buçuğa. Bir elime takayım nasıl duruyor. Üf, ateş. Şunu da pazara beş won'dan atalım. Değişmelik zaten. Şuraya koyalım. Selamlar, günaydın. Çara şimdi girdim. Böyle bir yine zırh bakayım dedim kendime. on E P absorbe, on büyü, elli S T R, bin beş yüz E P. yedi won'a koymuş. Bulduk kendimizi sonunda bir zırh. Şöyle bir pazarına birlikte bakalım. Geç. yirmi şeytan, on beş şimşek. İpisi yok, o satılmaz ya. Ben bir biraz daha pazarı gezin, bir şey olursa açarım kaydı. Selamlar, günaydın. Şimdi çarıma girdim. Ee, dün akşam üzerinden beri altmış wonluk satış yapmışız. Ya, tahminen bunun on won'a yakını kar. Daha bir tane B B S'miz duruyor. Bir de şurada elli iki tane kötü ruh almıştım. Onlar duruyor. Ben e, biraz pazar analizi yapayım. E, bir de üstündeki itemle pazara atayım. Bir şey olursa açarım zaten kaydı. sekiz won'a aldım. E, kötü ruhları sekiz buçuğa satıyorum. sekiz won on M aldım. yirmi. Hayırlı olsun. elli M elli M'dir. Ee, şöyle toplu sarı parçalar buldum. Tanesi dört nokta dörde geliyor. Ben bunları böler böler beş buçuktan satarım. Bunlar gidiyor, satılıyor. Ee, on bir, on bir buçuğa aldım B B S'yi, on iki won on M artı <laughs> kutsamaya veriyorum.
Hayır.
Hayırlı olsun. Ee, altmış M gibi bir karımız oldu. Şöyle iki tane item alıyorum. Artı altı okyanus, artı altı ateş, beş won'a. Satışımız altı altı buçuk gibi olacak. Hayırlı olsun. Hayrını görün. Teşekkür. dört won'a da şöyle bir kask alıyorum arkadaşlar. yirmi ork, yirmi şeytan, on da şimşeği var dört won'a. Değişmeliği zaten üç buçuk. E bu da bize birkaç won yedirir. Hayırlı olsun. Yeni aldığım itemleri şöyle pazara atıyorum. Şunun fiyatından emin değilim. O yüzden on beş won'a koyacağım bunu. Ee, bu niye pazardan çıktı? Bunu geri atalım. Şunu dört won'a, Şunu da üç won'a atayım pazara. Şunlar bir satılsın. Pazarım dolu galiba. Aynen dolu şu an. Şimdi pazarı bayağı gezdim. Pek bir şey bulamadım. Gerçi bulsam da pazarım dolu. Hani kalkanımı da atamıyorum şu an pazara. Ee, zaten satma niyetinde değilim. Surama kullanacağım ilerleyen zamanlarda. Yani Biyalo bitmesini herhalde dört beş ay biter Biyalo. Ee, onu da kullanacağım. Ya, pazarımız şu şekilde. E, Alsat'a devam ediyoruz ama şu an biraz sakin. Muhtemelen akşam biraz e, işler açılır. E, yani baya bir sakin. Baya baya bir sakin. Son bir saattir hani neredeyse bir satış yok. Ama akşam bakalım e, nasıl satışlar olacak. E, ben bir sonraki videoda yine dolu dolu karşınıza çıkmayı düşünüyorum. E, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.